2024 yılı çıkmış LGS sorumuza bakalım. Bir bahçeyi ilaçlamak için bir depo ilaç kullanılmıştır. İlaçlama başladığı andan itibaren depodaki ilaç miktarı ile zaman arasındaki ilişki aşağıdaki doğrusal grafikte verilmiştir. Bu bahçe depodaki ilacın tamamı kullanılarak 5 saatte ilaçlanmıştır. Buna göre başlangıçta depoda bulunan ilaç miktarı kaç litredir? Şimdi burada önemli olan ifademiz ne? Doğrusal grafik. Yani dengeli bir şekilde ilerleyen, her bir saatte azalan ilaç miktarı belli olan şekilde bir grafik. O zaman ben baktığımda tamamı 5 saatte bitiyormuş. Bana grafikte kaç saat vermiş? 120 dakika olarak vermiş. 120 dakika kaç saate eşit? 2 saate eşit. Toplamı 5 saatte bitiyordu. O zaman geriye kaç saatimiz kalmış olur? 2 saatten sonra 3 saat. 3 saatte de ne kadar bitecek? Burada kalan miktar kadar. Yani 3 saatte 90 litre ilaçlama yapılıyor. O zaman 1 saatte kaç litre ilaçlama yapılır? 30 litre ilaçlama yapılır. Doğrusal olduğu için bu grafik bu şekilde bir oran çıkartabilirim. Bana ne diyor? Başlangıçta depoda bulunan ilaç miktarı kaç litredir? Başlangıçta benim 5 saate ihtiyacım vardı o ilacı boşaltmak için. Ben bir saati buldum. Buradan 5 saate gidebilirim. 5 çarpı 30'dan en başta 150 litre ilaç olduğuna ulaşabilirim.